Burhaniye Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışı ile hayata geçirdiği projelerden biri olan Nur Çakıroğlu Albak Çocuk Gündüz Bakımevi hizmete devam ediyor. Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, 100 öğrenci kapasiteli kreşin kayıtlarının devam ettiğini söyledi. Kreşlerin çocukların gelişiminde önemli rol oynadığını belirten Başkan Deveciler, erken çocukluk dönemi, gelişimin en hızlı olduğu dönemdir. Bu nedenle okul öncesi eğitim, çocuklarımız için hayati öneme sahiptir. Çalışan ailelerimizin büyük ihtiyaç duyduğu tam gün ve yarım gün olarak kreşi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kreşimiz 3, 4, 5 yaş yavrularımızı kapsıyor. Uzman eğitmenlerimiz eşliğinde düzenli oyun, uyku ve yemek saatlerimizde çocuklarımızın fiziksel, zihinsel, sosyal ve duygusal olarak gelişimlerine destek oluyoruz, diye konuştu. Gündüz bakımevindeki aktiviteleri de anlatan Deveciler, İngilizce, drama, akıl, zeka oyunları, halk oyunları derslerinin yanı sıra, kreşte sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve öğleden sonra ikindi kahvaltısı verilmektedir. Yemek listeleri de doktor ve diyetisyenler tarafından çocuklara uygun menüler şeklinde hazırlanmaktadır, dedi. Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler saat ve ücretler konusunda da bilgi verdi. Kreşimiz hafta içi her gün 07.30 ile 18.30 saatlerinde arasında hizmet vermektedir. Belirlenen ücret tarifesi de güncellendi. En düşük 575 Türk Lirası, en yüksek 1250 Türk Lirası aralığında belirlenen ücretler ailelerin gelir durumuna bakılarak tahsil edilmektedir. Gündüz bakımevinde kayıt işlemleri devam ederken, kayıt yaptırtmak isteyen vatandaşlarımızın Burhaniye Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü'ne başvuru yapmaları gerekmektedir, diye konuştu.